Xbox Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanında sevgili eşim Bengi Batı Yeşildağ var. Arada oyun oynuyoruz. Bugün Xbox One'ımız üzerinde arkadaşlar. Güzel bir eğlenceli bir oyun oynayacağız. Moving Out, yani taşınacağız.
Evet, taşınacağız.
Daha önce denedik, oynadık bu oyunu. Zaten bu gibi oyunları oynuyoruz.
Seviyorum. Evet, yemek yapma gibi.
Ha, Overcooked iki de oynamıştık.
Bol çekişmeli.
Evet, bol çekişmeli, <laughs> bayağı kavga ediyoruz şimdiden. Özür dileriz. <laughs> Çünkü hakikaten çekişiyoruz yani, o yüzden eğlenceli oluyor. Eve arkadaşlarımızı çağırdığımızda da mesela iki iki dört kişilik oyunlar oynanabiliyor.
<laughs> Evet, çok çok keyifli.
Bu tip oyunlar var. Ve Xbox Game Pass oyunlarından sadece bir tanesi. İster arkadaşınızla, ister sevgilinizle, ister kız arkadaşınızla söyleyemedim. İster erkek arkadaşınızla, ister eşinizle oynayabileceğiniz bir oyun.
Evet, arasınızda
Hadi başlayalım istersen.
başlayalım.
Hazır mıyız? Şimdi e, bu yeşil kertenkele mi artık neyse o benim.
Evet.
Dili dışarıda. Sen de normal Bengi'sin. Hazır mıyız?
Evet, normal Bengi.
Kapıdan girelim.
Normal Bengi nasıl oluyor ya?
Baksana sana benziyor. Saçlarını toplamış ama.
<laughs> Kızıl değilim ama neyse.
Hadi gel. Al bakalım. İki kişilik. Kızıl mı o?
Ya.
Kahverengi işte be.
Kahverengi mi?
Daha kapıdan çıkamıyoruz. Hadi iki eşyayı taşıyacağız. Ha, güzel.
Oo.
Güzel. Oba, çitler gitti. Çitler gitti. Bütün çitleri gittik. Buraya taşıyacağız arkadaşlar. Bu yanıp sönen şeyler ki şu anda Y'ye basınca haritadan görüyorsun. Hop, camdan kırdım bütün camları.
Hop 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 hop.
Gel.
Ben teklileri taşıyacağım ya.
Tekleri taşı da yatağa taşıyalım önce.
Ha, evet, mecbursun.
Büyükleri yerleştirelim. Ee, evet.
Bana mecbursun.
Yani yapacak bir şey yok. E zaten birlikte <laughs> oynuyoruz. Bana mecbursun ne demek? Oyundan da şey çıkar. Ben sana hay- me- mecburum hayatım.
<laughs>
Nefes gibi, mıh gibi yazılmışsın aklıma. Ama lütfen şuradan <laughs> çıkalım. Ben çok ayar... Bak şimdi.
Tamam, bir dakika.
İkimiz de bak, ben oyunlarda bayağı hırslıyım, tamam mı arkadaşlar? Bengi o kadar hırsız. Ya ne olacak oyun ya. Yukarıda saniye akıyor ya. Ben deliriyorum. Altın yapacağım. İnatla onu.
Bu benim problemim değil ama bak bu senin problemin Tamer'cim.
Ama ta- problem değil ama oyunlar onun için var ki.
Çöz. İttiriyorum işte, daha ne istiyorsun?
Tamam, ha, ha. Sen kapı bunun için diyorsun. Ben yukarıdaki saniye takıldı kafam.
Evet.
üç nokta on saniyede yaparsak altın alacağız ki biz şu ana kadar hiç altın aldığımızı ben hatırlamıyorum.
Hayır. Aa.
Sen hatırlıyor musun?
Hop. Hayır, hiç hatırlamıyorum.
O zaman yapacak bir şey yok. Neyse, buzdolabı da iki kişilik de onun sonra taşırız. Ben şu ağır sandalyeyi taşırım.
Tek mi taşıyacaksın onu?
Evet, tek üzerine konsol da geliyor.
Tamam.
Hop, konsol düştü.
Hop.
Flamingoları taşırsak da ekstra veriyor ha. Aha, çimleri çizdim.
Aa, neden şey yapmıyor?
Ha, neden ne yapmıyor?
Şunun üstüne atmam lazım.
X'te atacaktın.
Ay gene eks. Aa.
Nasıl karıştırdın oyunları yine.
Hop. Yok yok.
Tamam, dur şu konsolu alayım. Bakın şöyle de fırlatabiliyoruz.
Mini fırını alayım. Bak bayılırım. Mikrodalga mı?
Atamıyorum ki. Attım.
Hop.
Ben ağ- ağırları taşıyorum.
Ee, hop, hop, hop.
Çok da ağır sehpa.
Hop.
Biz de bir kere taşındık. Nereye attın onu?
Aa! Bir anda döndü.
Fırın, fırın kırıldı.
Bir şey olmaz.
Kırdım fırını. Çabuk hadi. Şunları da atıyorum şuraya. Flamingolar da ekstra.
Bir öncekinde de flamingoları bana taşımayınca elemedi.
Bak bak <laughs> denedik, denedik bölümü dedi flamingolar taşınmayacak, yok taşınacak.
Neyse.
Neden bırakalım onları diyordu. Ki taşınıyormuş hakikaten şurada.
Flamingo severim.
Flamingo. Şeyde Berlin'de görmüştük, hatırlıyor musun?
Ay evet ya.
Ama o kadar pembe değillerdi. Ya da biz mi?
Ha?
Pem, bu pembelikte değillerdi sanki.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Kollarını açmış.
Mutlu mesut geziyorum.
Bak şimdi.
Böyle artık. Bundan sonra böyle. Modum bu. Böyle gezeceğim. Bak bana vurdun.
Vurdum fark etmedi bile. <laughs> Geç fark etti.
Evet.
Hayda, televizyon çıkmıyor burada.
Aa.
Üzerinden şeyi al bari, ben taşırım. Ee, heh.
Hı, aldım.
Teybi al. Teyp kalmadı hayatımızda ya. Eskiden ne çok vardı.
Evet.
Kaset maset C D kalmayınca teyp de kalmadı.
Pick-up mı alsak acaba ya?
Hemen gittik şeye yine. Pick-up'lar çok pahalı. <laughs> Ben de aile ekonomisi. Pick-up'lar çok pahalı. Sesi çok güzel çıkıyor diyorlar. Ama bence o kadar çıkmıyor.
Ama bence tam retro almak lazım. Yoksa hiçbir anlamı yok yani eski tarz.
Bence e, Spotify e, yeterli. Eskiden Winamp vardı. Bak yine eskilere gittim. Gel buzdolabını birlikte taşıyalım, iki kişilik diyor. Sen boş boş geziyorsun ama ya. Bak saniye gitti. Al altın gitti işte, klasik.
Gitti mi? Gitti mi?
Gitti işte. Yukarıda görmüyor musun? üç on.
Aa.
Bak bunu da.
Taşıyoruz. Bak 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 neler yapıyoruz.
Biz niye hep bu kapıdan çıkıyoruz ki? Orada da kapı vardı.
Tamer ne yapıyorsun?
Dönüyoruz işte.
Ne yapıyorsun?
Ayda camla kırdı.
Tamam geç bir. Onu birazcık çek bakayım sen.
Ben taşıyamıyorum ki.
Tamam hoppa.
Ha, gel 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 gel. Gel hadi.
Koş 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 koş.
<laughs> İyi de nasıl sığdıracağız bunu?
Koş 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 koş.
Heh.
Ha, biraz hop tamam.
Tamam. Bekle, düşecek.
Gitti. Gidiyor mu?
Tamam ben bakıyorum. Sen git.
Tamam.
Ne kaldı çabuk.
Ne kaldı ne kaldı ne kaldı ne kaldı ne kaldı?
Tek bir şey kaldı. Arkada kaldı. Arkada kaldı. Gel. Ya dur dur.
Başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı?
Ç- yok başka bir şey yok da. dört ona. Gümüş alalım bari ya.
Tamam tamam hadi koş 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 koş. Benlik bir şey yok ki.
Koş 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 koş.
<laughs>
Çok iyi destek oldun, sağ ol. Gel bitti. Bin bin içeride kal.
Eee bu kadar. Bindim bindim içerideyim.
Kapanacak.
<laughs>
<laughs> İlk defa gümüş almış olabiliriz. Normalde Bengi troller oyunu taşımaz.
Evet alamadım ya. Hiç alamadım.
Şimdi videoda izleyiş yaptın he.
Neyse olsun.
I broke a chair diyor. Sen bir tane şey kırmışsın. Sandalye kırmışsın.
Aa.
Sandalyeyi de ben taşıdım diye hatırlıyorum ama olsun.
Ben bir tane attım iki defa. Aa o benim körümdü.
Bak şimdi şey de verecek. Bring the Flamingos attık. Ha bütün Windows'ları şeyleri e, pencereleri kırsak da ekstra puan veriyormuş. Neyse başka bir göreve gidelim mi?
Nasıl ekstra puan veriyormuş ya pencere kırmaya?
<laughs> Pencere veriyormuş öyle, ekstrası varmış.
<laughs> Kıralım o zaman.
Gel bakalım. Şimdi bir tane daha yapalım. Bu çok daha zor. Bunu da şimdi delirebiliriz.
Çikiş çikik.
Şu arabayı getiriyorum buraya. Hadi taşıyalım. Hazır mıyız? on sekiz tane parça varmış. dokuz dakikada bitiremeyebilebiliriz.
on sekiz parça mı? Diğeri kaç parçaydı?
on altı. Ne fark eder? <laughs> Yoruldu ona göre. Ona göre ücret mi isteyelim?
Evet.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi. Dört.
Bakalım eşyalara şöyle bir. Bak L koltuğu.
Bence önce L koltuk.
Önce L koltuk sonra yatağı çıkaralım.
Evet önce L koltuk.
Yatak da büyük.
Ya L bak bu sefer söylüyorum. L kol önce sehpayı çekeceğiz. Ondan sonra L koltuğu çıkaracağız, tamam mı?
Tamam tamam gösteriyorsun ama arkadaşlar izleyenler görmüyor.
Tamam. E- evet.
Şu an ekranı parmaklayarak gösterdi.
Tamam şimdi.
Ekranımı parmakladı bayağı bir. <laughs> Ben de öyle şeylere takılıyorum da Bengin hiç umurunda değil.
Aa geçti. <laughs>
Hadi gel bakalım. Pizza, oha pizzaları bırakmışlar. Dur.
Önce önce o sehpayı demedim ki ben bu sehpayı dedim.
Tamam tamam. Yok yok bu sehpayı taşımayacağız. Ha onu dedi.
Önemli olan o ortadaki sehpa.
Yok yok.
Tut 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 tut. Hop.
E bunu bence yerleştirmeyelim ama.
Tamam o zaman kalsın.
Kaplumbağa geliyor. Kaplumbağa senin atman lazım bir yerlere.
Atacağım ben bunu artık en sonunda.
Onu arkaya git.
Gölet falan yok mu kenarlarda?
Yok attırtmıyor ki zaten öyle uzağa. Şunu da çekelim de taşıyacak yer olsun.
E şunu ben atmam lazım bir dakika.
Baştan yolumuzu açalım. Oraya atamıyorsun. Yola niye atacaksın, ezecekler hayvanı.
Bir şey olmaz ya, kaplumbağa kabuğuna çekilir.
Gel hadi gel. Gel kabuğuna çekilmesin gel.
Ay gene geliyor deli bu.
Boş ver gel. L koltuğu taşıyacağız gel.
Tamam geliyorum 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 geliyorum.
Camdan atla. Takip edemez seni. Aa kaplumbağa bütün çitleri mahvetti. Heh şimdi sen dur dur orada.
Evet.
Bak dur hiç şeklini bozma.
Tamam.
Tamam mı? Tut.
Tamam tutuyorum tuttum.
Tut çek. Hadi bakalım. Oha. Oha bir seferde çıkardık.
Ay ilk kez.
Gel şuradan ağaç bu taraftan geçer anca. İyi de ben bu şeyi taşımıştım.
Oha.
Sen nasıl getirdin onu oraya?
Ben getirmedim.
Tamam dur.
Rüzgardan bence. Rüzgar efekti var.
Rüzgardan değil. Kesin az önce getirdi bak. Ben onu özellikle...
Hay getirmedim vallahi. Neyse izleyecekler ya.
Tamam izleyenler görecekler. Ben de
İzleyecekler. Var ya hep.
yaparken göreceğim. Dur gel gel. Şunu yerleştirelim iyice köşeye. Arkadan itsene. Heh. Öbür taraftan iteceğim.
Dur tamam dur.
Anladın?
Anladım.
Hayır yanlış yerdesin. Yine.
Evet farkındayım bir dakika ama.
Ama gitti ya. Heh. Heh. İttir. Süper.
Tamam. Hı, koş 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 koş.
Oha.
Bu var ya acayip, bu acayip bir e, şey oldu.
Oha çıldırıyorum. Yine geziyorum bahçede.
Bak.
Gel buraya gel.
Bak görüyor musun?
Camdan girebilirdin hadi göremiyorum.
Tamam her neyse. Dur orada sen. Dur.
Tamam dur sen dur. Tamam.
Tamam. Hı.
Hadi dön.
Hop.
Da, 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 o güzel. Taktik yapıyoruz ha. Kaplumbağa.
Oho biz çok iyi gidiyoruz. Videonun şeyine galiba bu.
Ya ya video şeyle birazdan başlayacağız. <laughs> Bu arkadaşlar bizim için rekor olabilir. Şuraya bak. Tam köşeye yerleştirirsek var ya üf. Tamam dur.
Ben çekileyim. Hı.
Gel. Biraz daha tut.
Bir dakika. Bir dakika dur ama sen çok çok ama sen çok acele ediyorsun.
Ama ittirme oraya. Tamam dur şöyle koyalım bari. Acele ediyorsun ne demek? Saniye gitti yukarıda. Bengi lütfen şunu düzgün yerleştirelim.
Oha nerelere girdim gene.
<laughs> Gene diyor. Bu arada oyunlardaki en bug'lı yerleri bulur.
Demek ki canım iş yapmak istemiyorsa.
Klasik. Hadi Bengi'cim. Yapıyoruz. Lütfen dönme ya. Niye dönüyorsun ki o tarafa? Bu tarafa dön. Bu tarafa dön.
Aa Tamer Tamer.
Heh.
Tut, tuttun mu? İttiriyorum, ittiriyorum. Ama ama ben dönmüyorum ki canım benim.
Ama dönmemen lazım.
Senin bu.
Tamam sen öbür tarafa git.
Nasıl gülüyorum ama bak orada da.
Öbür tarafa git. A'ya bas zıpla.
<laughs> Tut tut.
Çok basit. Çok basit. Ha, tamam. Tamam. Öbür tarafa git bırak. Yapacağız.
İttir artık şunu ya.
<laughs> İttirmiyor ki ben mi ittirmiyorum?
O zaman ikimiz aynı anda aynı yerden ittirelim. Mantıklı onu değil mi?
Tutmuyor ki. Ha, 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 ha. Yaptık.
İşte gördün mü?
Tamam bırak. Bırak. Of, geç bıraktım. Neyse yapacak bir şey yok.
Ya neyse yapacak bir şey yok, o kadar da değil yani.
<laughs> Tamam şunu da şuraya ittireyim ben.
<laughs>
Sen getir teklileri getir. Bahçedekileri bahçedekileri taşı. Ha onları taşı. O da gerçi sana ağır bir şey ama olsun.
Yok yok hallederim ben, alışığım.
Bu da tek taşımayacak koltuğu şey dışarı çıkardım. Geliyor manyak yine.
Ne o manyak? Kaplumbağa mı?
Kaplumbağa.
Görmüyorum şu an. Vallahi kendime çok fena odaklandım. Tekli koltuk berjerimi aldım.
Şöyle üstlere atayım.
Hop.
Ben çabuk. Ben taşıyorum. Bu iş bizim işimiz. Hallederiz.
Neyse Tamer'cim bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
<laughs> Neden? Arkadaşlar ben sakatlandım. Yani futbol oynarken lisede bıraktım futbolu o yüzden belimden.
Ne zaman? Ee?
O yüzden taşımıyorum ağır şeyler.
Ha.
<laughs> Bak bak bana laf söyleyecek. Bak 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 laflara bak.
Neyse.
Ama ben buzdolabını nasıl taşıyayım?
Bir oraya anlatırım.
Nasıl taşıyayım ben buzdolabını?
Bilmiyorum artık nasıl taşırsan taşı.
Bak bak.
Yani bu taşınacak mı bu arada? Ha, taşınacakmış. Oh, bir tost makinesini götürdü.
Hop.
Tost da değil, ekmek kızartma makinesi.
Kesin kırıldı var ya. Oradan hasar tespit yapacak bana.
Yapsın. Sen bahçedekileri almaya çalış. Bırak televizyonu bana. Ya da küçük şeyleri al.
İşte alıyorum tek tek.
Şu fişler niye geç çıkıyor?
Bu fişler evet çok saçma ya böyle.
Haydi. Altın gitti. Altın gitti ya.
Gitti mi gitti mi gitti mi gitti mi gitmemeli ya.
Sanki çok umurunda da şu an var ya Bengicim yani hiç yemedim. <laughs> Şu gitti mi gitti mi diyor ama.
Bahçede ne var? Bahçede ne var?
Bak işaretledim sana.
Ah, ah, tamam hoppa.
İki kişilik bir tane masa varmış. O yüzden yer bırakmamız lazım. Gel sen gel. Heh, gel, ne oldu? Kaplumbağa. Şöyle şu, oha buzdolabı iki kişi.
Görüyorum.
İki kişilikmiş buzdolabı. Geleceğim. Onu götür.
Geleceğim ama önce bunu yapmak zorundayım.
Ben bunu yavaş yavaş çıkarıyorum zaten.
Yaparsın sen ya.
Yaparsın da gelmiyor işte. Bir de küçük buzdolabı. Ha, mini buzdolabı. Gerçi minik değil, biz de miniyiz. <laughs> Mini buzdolabı dedim ama gel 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 hadi.
Geldim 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 geldim. Yettim yettim yettim.
Hadi tek kapalı buzdolabı bu. Basit.
Hop.
Yapılır. Öğrenciyken ben çok taşındım ya. Öğrenciyken bak üç dört kişi taşıyorduk her şeyi. Nasıl taşıyorduk bilmiyorum ama üniversitedeyken taşıyorduk.
Öğrenciyken öyle oluyor ya. Şey zor oyunu bozuyor.
Hadi gel. Aynen. Evet.
Of çok iyi manevralar.
Gerçi o kadar eşyan da olmuyor ki.
Ha? Evet olmuyor ya böyle çok yerleşik düzenin olmadığı için.
O kadar. İkinci elciler. Beşiktaş'tan az ikinci elciden almadım şeyleri.
Evet.
Eşyaları ucuz ucuz. Gel.
Bir anımız da var hatta öyle. Senin aldığın bir koltuğu taşımıştık beraber sevgiliyken.
Ya.
Ya hatırlarım.
Haydi. Gel, ne kaldı? Son.
Ne kaldı?
Son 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 son.
O kadar mı? Bitti mi?
Çabuk. At, çabuk çabuk yardım et yardım et. kırk yapacağız. Hadi beş kırk.
Ya ama sen oho.
Çabuk gel içeri gel içeri gel. Bin. Bin tamam bin.
Biliyorum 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 biliyorum.
Bin içeri gel.
Heyecan yaptım.
Bitti ama. Ama niye saymadın? İçerideydi.
Aa işte o.
Adi oyun. Ama oyun yaptı yani. Biz beş kırk yaptık. Gümüş yaptık sayılır değil mi?
Bak şimdi.
Tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim.
<laughs> Ama taşıdı bu sefer bak.
<laughs> Vallahi bu sefer var ya.
Videoya özel. Normalde biz evde oynarken hiç uğraşmaz bu kadar.
Gerçekten ben kendime inanamıyorum.
Gelir bana tokat falan atar oyunda.
Evet.
Oyun içinde tabii. <laughs> Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler.
Evet.
Xbox Türkiye YouTube kanalına lütfen abone olmayı unutmayın. Xbox Game Pass oyunlarından sadece birini oynadık. Bildiğiniz gibi yüzden fazla oyun var arkadaşlar. Siz de e, oynayabilirsiniz bu şekilde.
Bence oynasınlar da.
Şu an aynen güzel oyun. Şu anda ekranda iki farklı videomuzu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.